Yemek pişirme yarışmasını izlemeyi seviyorum. Çok komikler. Hayır olamaz. Karpuzum bitmiş. Ben yine istiyorum. Aa, bir fikrim var. Yemek pişirme mücadelesi ayarlayabilirim. Hadi bakalım. Herkese merhaba. Ben karpuz istiyorum. Yapar mısınız lütfen? Her şeyi yapacağız canım. Tamam pekala. Önce ben başlayacağım. Öncelikle karpuzun böyle tepesini kesiyoruz. Üst kısmını kestikten sonra içine gidiyoruz. Ve şimdi onları daldırma blenderle böyle çırpacağız. Gerçekten şef gibi yapıyorum. Daha dikkatli olabilir misin? Tamamen karpuz içindeyim şimdi. Özür dileriz büyük anne. Neyse devam edelim. Şimdi ise bu makineye ihtiyacım olacak. Skittles'la dolu. Her rengi kullanmak istiyorum karpuzum için. Hadi size planımı anlatayım. Skittles ile jölem olacak. Çünkü bebek Britney Skittles'ı ve karpuzu sever. Her türlü Skittles'ı karpuzun içine döküyoruz. Sonra ise jelatin alıyoruz. Şimdiden jelatinli karışımı hazırladım ve onu karpuzun içine döküyorum. İşe yaramalı. Sadece karpuzun kapağını kapatmanız ve soğutmanız kaldı. Bakalım çantanda ne varmış? Vay canına ne kadar tatlı şey var. Tabii ki mahalle mentol mentosunu ödünç almama karşı olmaz. Bence fark etmedi bile. Mentol mentosundan taze bir nefis. Karpuzumun içindeki jöleyi soğutmalıdır. Ay, ne kadar soğuk oldu. Şef yine bir şeyler icat etti. Benim de harika bir fikrim var. Ballı jöle yapıp karpuza dökeceğim. Bu lezzetli olacak. Hubba Bubba'dan jöle yapmak istiyorum. Ve bunun için çok acı takis kullanacağım. Ama şimdi aklıma harika bir fikir geldi. En iyisi büyük annem yesin onu. Al bakalım büyük anne. İlginçmiş. Aa, vay be, bu ne böyle? Ağzım yanıyor. Süper büyük anne, tam gereken. Tüm Hubba Bubba'yı erittin. Şekerlerinin yan etkisini konusunda uyarmalısın. Özür dilerim büyük anne, çikolata ister misin? Aa, tamamdır, teşekkürler. Şimdi ise şişeyi Hubba Bubba'dan karpuza çeviriyoruz. Büyük anne sen ne buldun?
Ben çikolatalı karpuz yapacağım. Tarifim çok basit. Büyük annem de böyle yapardı. Karpuzu üçgen parçalara ayırıyoruz. Ardından içini çıkarıyoruz. Harika, böyle oluyor. Oraya çikolatamızı koyacağız ama öncelikle onu eriteceğiz. Harika. Sonra ise böyle döküyoruz kaseye kremanın üzerine. Her şey gereken gibi karıştırılmalı. Ortaya böyle çikolatalı lezzetli krema oldu. İşte onunla dolduracağız karpuzumuzu. Britney, al bakalım. Vay canına, ne kadar lezzetli şey var. Bununla başlamak istiyorum. Çok ilginç görünüyor. Çikolatalı krema mı? Vay canına, çok havalı. Hoşuma gitti. Daha önce hiç böyle bir şey denememiştim. Nefis. Tamam, başka ne var? Bu karpuzun tadına bakmak istiyorum. Vay canına, aman tanrım. Bu karpuzdan bir jöle, içinde de bir sürü Skittles var. Nefis. Hoşuma gitti. Bu karpuz çok iyi. Son karpuz kaldı. Vay canına. Ne kadar ilginç bir dolgusu var. İnanılmaz derecede iştah açıcı görünüyor. Tadına bakalım. Bu sakızdan bir dolgu. Hubba Bubba'dan. Nefis. Demek baloncuk şişirebilirim. Ay, çok eğlenceli. Kararımı verdim. Kazanan Mali olacak. Cidden mi? Hayır, bir şey söyleyemem. Şimdi ise ben makarna istiyorum. Tabii ki bebeğim. Her şeyi hazırlayacağız. Başlıyorum. Çok ilginç bir makarna kullanacağım. Bu cannelloni, onlar yuvarlak ve büyük. Böyle yuvarlak tencereye koyuyoruz. Sonra her makarnanın içine peynir koyuyoruz. Ve daha lezzetli olması için üstüne domates salçası süreceğim. Ay, bir fikrim var. Daha fazla peynire ihtiyacımız var. Peyniri üstüne rendeleyeceğim. Baksanıza. Benim kendi hayat hilem var. Bu çeneyle peyniri rendeleyebilirim. Hızlıca ve çok kolay. Şimdi ise makarnayı fırına gönderebilirim.
Büyük anne her şeyi hazırladı mı? <laughs> Amatör olduğu her halinden görünüyor. Ben profesyonelim. Öncelikle hamuru hazırlayacağım. Dahası İtalyan bir arkadaşımdan kanıtlanmış bir tarifim var. Ve hamurun parlak ve renkli olması için gıda boyasına ihtiyacım olacak. Evet, tam gereken. Şimdi ise rengarenk hamurumu alıp böyle incecik yapıyoruz. Bunu özel makinemle yapacağım. Harika. Sonra ise böyle renkli hamurumuzu eşit şeritlere kesiyoruz. Zaten sıradan bir hamur tabakası hazırladım. Ve şimdi üzerine rengarenk hamurları koyuyoruz. Birlikte yayıyoruz. Ve tam gereken dolgu. Bu karides olacak. Şimdi ise hamuru eşit parçalara ayırıyoruz. Böylece güzel bir makarnalar yapıştıracağız şeker şeklinde. Kızartıyoruz yağda. Ve her şey hazır olduğunda tabağa koyabiliriz. Biraz sos ekleyelim ve hazır. Beni özlediniz mi? Makarnam hazır. Baksanıza ne kadar güzel çıkmış. Fırından taşırken neredeyse kendim yiyecektim. Pekala, bakalım. Ben de başlamalıyım. Ah, su zaten kaynamış. Şimdi ise hızlı pişirilen erişteyi alıyoruz ve tüm baharatları içine döküyoruz. Sonra ise kaynar su ekliyoruz. Sadece karıştırıp Britney'e vermek kaldı. Hazır. Vay canına, hepsi ne kadar iştah açıcı. Aa, bu şekerlerle başlamak istiyorum. Lezzetli görünüyor. Ama tadı berbat. Hiç hoşuma gitmedi. İğrenç. Tamam. Bu ne böyle? Çin noodle'ı mı? Lezzetli olmalı. Ay, evet, zaten öyleymiş. Oh, hayır. Bu ne böyle, çok acı. Ah, bu fazlaydı. İstemiyorum bunu yemek artık. Ve son olarak büyük annemin yemeğini deneyeceğim. Vay canına, peynir nasıl uzanıyor. Kokusu mis resmen. Gerçekten çok lezzetli. Çok sevdim. Büyük anne sen kazandın. Anneciğim oley.
Pekala, baksanıza. Bu kez ben çikolata yapmanızı istiyorum. İşte bu harika bir yemek. Kız kardeşim için memnuniyetle çikolata hazırlayacağım. Hatta uygun kalıplarım bile var. Bu kalp şeklinde. Böyle koyuyoruz kalplere M&M'si. Ve biraz jelibon ayıcık. Ve üzerine mükemmel karamelli uygulayacağım. Ah, evet, bu çok lezzetli olacak. Şimdi ise çok lezzetli Nutella'm var ve onu bayılıyorum. Eminim ki onu da eklemeliyim yemeğime. Buraya birazcık Nutella ve buraya. Şimdi her şeyi dondurmak için buzdolabına gönderiyoruz. Yakında görüşürüz çikolatalar. Ay bebeğim, ne kadar da güzel olmuş, aferin. Ben de Britney için ne yapacağımı buldum. Öncelikle fırına farklı çikolataları gönderiyoruz. Böyle açıyoruz ve bekliyoruz ki erisin çikolataları. Sonra ise meyveleri keseceğim. Taze çilekler ve yaban mersini. Aa, çikolatayı çıkarma zamanı. Bakalım ne olmuş. Evet, her şey istediğim gibi. Çikolata erimiş. Şimdi bir örgü iğnesiyle tüm çikolataları kendi arasında karıştırıyoruz. Baksanıza ne kadar güzel oldu bu desenler. İğneleri çıkarıyoruz. Şimdi çikolataya çilek ve yaban mersini ekliyoruz. Ay, sadece lezzetli değil, aynı zamanda çok güzel ve sağlıklı olmuş. Aynen öyle, pekala. Gerçekten lezzetli çikolata neymiş göstereyim. Baksanıza bende ne oldu? Bu gözenekli turkuaz çikolataları güzel de parlaması için yiyecek bir parıltı ekleyeceğim. Ama hepsi bu kadar değil. Bu güzel çikolatanın üzerinde okyanusu ve sahili tasvir etmek istiyorum. Beyaz çikolatadan dalgaları yapacağız ve şeker ekleyeceğiz. Sadece birkaç tane detay ekleyeceğim. Birkaç ayrıntı ve hazır. İnciler baksanıza. Ve ikinci çikolatayla böyle fıstık ezmesiyle kaplıyoruz. İkinci çikolatayla kapatıyoruz ve hazır. Çok iyi şef. Ama bende daha havalı oldu. Afiyet olsun Britney. Vay canına. İnanılmaz. Bir sürü çikolata var ve hepsi benim için. Bu kalp şeklinde çikolata çok iyi. Devam edelim.
İnanılmaz derecede iştah açıcı. Ve çok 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 lezzetli. Pekala, son çikolata kalmış. O çok güzel. Denemek bile üzücü aslında ama dayanamıyorum. Ne kadar lezzetli. Hangisini seçsem? Evet, bu çikolata kazanıyor. Evet, oley, ben kazandım. Teşekkürler Britney. Ben kolayla başlamak istiyorum. Umarım beni hayal kırıklığına uğratmazsınız. Kolay. Burada ne var ki? Ama bu sağlıksız bir şey. Ben bunu çok basit bir şekilde yaparım. Sadece sade bir kola almak yeterlidir. Nasıl da açıp tadına bakmak istiyorum. Sanırım bunu yaparsam Emma için bir sakıncası olmaz. Nefis. Kola severim. Aa, hayır, kahretsin, bitti. O zaman yine de onu pişirmem gerekecek. Bunu yapmak için erimesi için sıcak bir tencereye birkaç çikolata koymam gerekecek. Sonra onu bekleyeceğim biraz erisin. İşte bu. Sonra ay çok acıtıyor. Ne kadar sıcak. Özel eldivenlerin olması gerekiyor. Bir daha yanmamak için al şunu. Teşekkürler. Şimdi bu sıvı çikolatanın bir şişeye doldurulması gerekiyor. Böylece Emma bunun sıradan kola olduğunu düşünecek. Ve hepsi bu kadar değil. Şimdi M&M şekerleri zamanı. Sadece bunları nasıl açacağım? Oh, sizi gençler, sadece eldivenleri çıkarman gerekiyor. Tabii ya, tekrar teşekkürler büyükanne. Şekerleri açıyorum ve onları da içine atıyorum. Tabii ki lezzetli çıkıyor ama hiç de sağlıklı değil. Kola hiç ama hiç sağlıklı değil. Ama yaban mersini ve bal başka bir konu. Onları karıştırırsanız kesinlikle harika bir şey olacak. Baksanıza şu lezzetli bala. Wow. Asıl önemli olan ortaya çıkan şeyi iyice karıştırmaktır. İşte böyle ama burada işim bitmedi. Şimdi şişeyi soğutmak için buzdolabına koymamız gerekiyor. Tamam, bekleyelim. Biraz kazak öreceğim. Bunların hepsi saçmalık. Lezzetli bir içecek tamamen başka malzemelerle yapılmalıdır. Pembe Nutella ile başlamalıyız. Herkesin ona bayıldığını biliyorum. Ondan harika bir yenilenebilir şişe yapacağım.
Şimdi içinde ne istersen yapabilirsin. Örneğin orada krem şanti, çilek ve bisküvi parçalarından yapılmış gerçek bir pasta yapacağım. Şimdi geriye kalan tek şey bu güzelliği toplamak. Tadam, afiyet olsun. Bu artık çok fazla. Bende de çikolatalı kola var ama bunu yapmak çok daha kolaydı. Ah dur, büyükanne nerede? Vay canına, beklerken şık bir kazak ördüm. Ay, kolam orada hazır ya. Torunuma gitmeliyim, tadına bakmasın. Ay, tamamen yaşlandım. Etiketi unuttum. Ama bunu çabucak halledeceğim. Pekala, şimdi kolalarınızı denemenin zamanı geldi. Belki de orijinale en çok benzeyen birisiyle başlayacağım. İçinde bir şey var gibi. Umarım bu çok lezzetli bir şeydir. Vay canına, bu gerçek çikolatalı kola. Burada en sevdiğim M&M şekerlerim ve çok lezzetli çikolatalarım da var. Hoşuma gitti. Geriye kalan iki kola denemek kaldı. Sanırım bir sonraki şu ortadaki şeyi deneyeceğim. Vay canına, içinde kalın bir şey var. Umarım çok da lezzetlidir. Vay be. Bir çeşit şurup gibi. Yaban mersini ve bal. Büyük annem benim en çok neyi sevdiğimi biliyor. Pekala, kazanmak için son bir aday kaldı. Bu göz kamaştıran pembe kolayı deneyelim. Evet, içinde pastaya çok benzeyen bir şey varmış. Şişeyi bıçakla kestiğimde bunu öğreneceğim. Gerçekten pasta. Ne kadar lezzetli. Şef Ross, bu turu kazandın. Biliyordum zaten. Yemek pişirmek boşuna mesleğim değil ki. Bu sefer bana hamburger yapmalısınız. Burger mi? Bu çok kolay. Hamburger mi? Onlar sağlıksız ama. Ama Suzy dinlemiyor bile. Neyse, daha az rakibim olacak. Pişirmeyi pirzola ile başlamalıyız. Elbette bunu kendi ellerimle yapacağım. Torunuma olan tüm sevgiyle. Büyük anneden başka kim kalp şeklinde bir pirzola yapar ki? Pekala, onu kızartmanın zamanı geldi. Yakında döneceğim. Bir pirzola ne bu ya? Kendi ellerimle çörekleri bile yapacağım. Ayrıca her çörek diğerinden farklı renkte olacak. Böyle parlak burgerleri Emma kesinlikle hiçbir yerde denemedi. Bu çöreklerin kızarmasını sağlamak için brülörün çalışmasını bekleyelim.
İşte döndüm. Ne kadar güzel kokuyor pirzolam. Emma kesinlikle karşısında duramaz. Gerçekten harika kokuyor. Dur ne? Yemek pişirmek mi? Kahretsin, artık yetişmeyeceğim. McDonald's'tan hazır burger sipariş etmek gerekecek. Ama Emma ona bayılacak. Yiyecekleri bu kadar çabuk getirmeleri ne kadar güzel bir şey. Tüm bu malzemelerden kendi hamburgerimi yapacağım. Eğer onu satarsam adı Suzy Burger olsun. Sanırım Emma çok sevinecek. Bu fast food pisliğinden nasıl memnun olabilirsiniz? Şefin burgerleri başka bir konu. Emma'nın kesinlikle hiçbir yerde böyle bir şeyi denemediği kesin. Bunlar kalpten yapıldı. Ne kadar güzel. Neden hamburger güzel olsun ki? Asıl önemli olan lezzetli olmaları ve yani kalpten yapmak yeterli değil. Sevgiyle yapmak gerekiyor. Torunumu tanıyorum. O yüzden bensiz de kendine doğru burgeri yapacaktır. Nereden başlasam? 1, 2, 3, 4, 5 seni yemeye geliyorum. Bu parlak burgerlerle başlayacağım. Umarım sadece güzel değil, aynı zamanda lezzetlidir. Fena değil. Ama daha iyi bir burger de denemiştim. Orta seçeneğe geçelim. Bu ne tür bir yığın? Burgeri kendim mi yapmalıyım? Hayır büyükanne, bunu sen yapmalıydın. Aa, işte gerçekten sevdiğim son seçenek. Umarım sadece büyük değil, aynı zamanda lezzetlidir. Aa, evet. Sanki McDonald's'ta sevdiğim her şeyden oluşuyormuş gibi. Bu kesinlikle bu turdaki en lezzetli burger. Suzy kazandığın için tebrikler. Evet, Emma'nın McDonald's'ta her zaman bayıldığını söylemiştim. Yeni bir tur için hazır mısınız? Bu sefer krep pişirmelisiniz. Bu çok kolay. Çocukluğumdan beri Emma için krep pişiriyorum. Bu yüzden onun sevdiğini biliyorum. Elbette unla başlamalıyım. Bu arada unum en iyisi. Derin bir tabakta yumurta ve sütle karıştırmalıyım. Tüm bunlardan harika bir hamur olacak.
Elinizle mi karıştırmak geçen yüzyıl, bugün bunun için özel cihazlar var. Ayrıca tüm malzemeleri tek bir kaba koymamız gerekiyor. Ay, gerçi sütü gerçekten sevmiyorum ama kola başka bir konu. Bu arada neden Emma'nın bu kadar çok sevdiği her şeyi kreplere eklemiyoruz? Örneğin Skittles şekerleri, Doritos cipsleri tabii ki. Ve biraz marshmallow da zarar vermez. Şimdi bunların hepsinin karıştırılması gerekiyor. Makine bununla başa çıkmalı. Bunun iğrenç olacağından eminim. Şimdi krep için harika bir karışımım var. Çok lezzetli. Şimdi onu tavaya dökeceğim. Özel şırıngayla koymam gerekiyor. Sanırım büyük anne uyumuş. Hey, bizimle misiniz? Ay, gerçekten dalmışım. Kızartma işlemine başlama zamanı. Emma ayıları sever. O yüzden neden ona kafaları şekilde güzel bir krep yapmıyorum? Vay canına, bunun mümkün olduğunu bilmiyordum. Ama neden bu kadar zahmet ediyorsun? Her şeyi bir tavaya dökmek yeterlidir. Birazcık bekleyeceğim ve çevirelim. Suzy bu pisliği bir köpek bile yemez. İşte benim kreplerim, bu tamamen farklı bir konu. Onları taze çilek ve tatlı muzla karıştırdığımda özellikle lezzetli olacaklar. Ve yemesi çok kolay olacak çünkü hepsini şişlere tıkacağım. Çikolata şurubunu da unutmamalıyız. Her şey daha lezzetli olacak. Tabii ilginç de ama Emma yine de ayıları seçecek. Özellikle de onları kremayla kaplarsam. Yaban mersini yardımıyla onlara küçük burunlar yapacağım. Nasıl da tatlılar. Rose, çikolata şurubunu ödünç aldım ve bununla mükemmel gözler yapacağım. Her şey hazır mı? Ne olmuş ya, lanet olası? Neden sıkıştı? Emma bunu böyle deneyebilirsin değil mi? Bu da ne saçmalık böyle? Afiyet olsun Emma. Her şey ne kadar güzel. Aa, üçüncü hariç. Bu da ne böyle? Sanki benden önce birkaç kez onu yemişler gibi görünüyor. Ne iğrenç bir şey. O krepi yemeyeceğim. O kötü kokuyor. Iy.
Aa, ayrıca beni öldürmek istiyor. Hayır, bu hiç iyi değil. Tamam neyse, şişlerde küçük kreplerin denemenin zamanı geldi. Lezzetli, çok sevdim. Ama şimdi bu tatlış ayıların sırası geldi. Bakın ne kadar tatlılar. Aa, evet, ayrıca çok lezzetliler. Büyük anne, gerçekten en iyi krepleri yapıyorsun. Kazandığın için seni tebrik ederim.
Size torunumu herkesten daha iyi tanıdığımı söylemiştim.